Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Among Us'ın videolarına gelmek istiyor, istiyordunuz. Biz de atıyoruz. Tek attık. Neyse gidelim. Arkadaşlar ben şunu şey yapmak istiyorum. Ee, dün iki üç tane video gelmedi. İki tane hatta. Şimdi bugün iki tane video gelecek. Unutmayın. İki tane video gelecek. Ee, sarı benim yanımdaydı. Ben verdim. Sallıyorum arkadaşlar. Ben öylesine veriyorum mesela. Yok. Bakalım kimlere veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz koltuğun sesinden geliyor. Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Pembe mi katil? Pembe K. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. on beş abonede kamerayı açacağım. Aslında ben kamerayı açmıyorum. on beş abonede kamerayı açacağım. Sarı. Durun arkadaşlar, orada bir şey çıkacak. O çıkmadı. Neyse gidelim. Bir şu görevleri yapalım. Mor. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Ben her görev yaparken ne? Hele. Bir dakika. Abi sarı. Şu an hiç kimse değil. Abi. Şuradaki görevi yapalım.
Gidelim. Kimdir? Kırmızı ya. Oğlum ben ne yaptım? Neyse arkadaşlar, biz ikinci Among Us'a geçelim. Evet arkadaşlar, ikinciye geçiyoruz. Arkadaşlar bir tane oyuncu vardı, çıktı. O yüzden şimdi geçelim diyeceğim. Arkadaşlar ben çıkıyorum. beş kişiyiz. beş kişi oynanılmaz. O yüzden ee, ikinciye, üçüncüye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ben bir oda kurdum. Hiç kimse gelmiyor. O yüzden ben de bir tane odaya girdim. yedi kişi, sekiz kişi, dokuz kişi, on kişi. on kişi gelsin. Arkadaşlar bir şey geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam arkadaşlar, video devam ediyoruz. Allah'ım ne olur imposterım. Ben bakmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar imposterım. Bakmadım. Size bir şey söyleyeyim mi? Gel biz ikimiz dolaşık gel. Aynen aynen, bak şunu kes. Kes onu. Ben bizim olduğum kapıyı kapatıyorum. Elektrikleri kestim. Koş koş. Abi son anda. Size bir şey söyleyeyim mi? Son anda. Vallahi son anda.
Acaba bana mı oynuyorlar arkadaşlar? Vallahi hiç bilmiyorum ha. Arkadaşlar bana oyna. Ha tamam arkadaşlar, herkes skip verdi. Arkadaşlar dediğim gibi on beş abonede kameramı göstereceğim. Ne oluyor? Vallahi arkadaşlar ben gittim verdim. Skip verdim. İnşallah bana vermezler. Ulan ne oluyor? Ne yazıyorsunuz? Arkadaşlar ya bana oynuyorlar ya da kırmızıya oynuyorlar. Bak çok eminim. Bana oynamayın. Oha. Aha kırmızı gitti lan. Kırmızı gitti. Arkadaşlar ben tek kişi kaldım. Ben tek kişi kaldım. Gidelim şu elektrik görevini yapalım. Onunki. Abi ne oluyor? Arkadaşlar az önce gördünüz değil mi? Abi şu oyunu kazanmam lazım.
Ya hayır, böyle işim var ya. Ya. Arkadaşlar diğerki videoya, diğerki videoya geçiyoruz. O beşinci video. Evet arkadaşlar geldim. Az önce katil olduk. İnşallah gene aynı oluruz katil. Ay bak şu dokuz kişiyle başlatma. Arkadaşlar yemin ediyorum bakmıyorum. Arkadaşlar katilim. Ben sarıyla dolaşacağım. Double kill yapmamız lazım. Double kill yapınca hemen şey olacak. Sarıyla gidelim. Gel sarı. Sarı koş. Double kill, double kill. Double kill yapmamız lazım. Kes. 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 Hadi kes. Kessene oğlum. Salak ya, kes kes. Sana el ya, kes dedik. Kesmedi, biz de onu biz kestik. Var ya gözünün önünde şey yaptı. Ben de kestim onu. O beyazı ben elektrikte bulmuş. Vallahi arkadaşlar ben skip verdim. Skip verin geçin dedim vallahi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben vermesem kırmızı gidiyordu bak. Gerçek diyorum. Ben vermesem kırmızı gidiyordu. Şimdi biz gene aynı. Sarı nerede? Sarı arabanın farı. Sarı yok mu? Arkadaşlar sarıyı bulmam lazım. Sarı orada yok. Sarı nerede?
Burada da yok. Abi sarı yok. Ha sarı gel. Abi double kill yapmamız lazım. Şu hın geçse. E, ne yapacağız? Kestiler burayı. Aslında var ya. Şuradan görünmeden orada geçsin. Görür ama beni ya. Ama ben şuradan gideyim. Neyse bakalım. Bu videoda hemen yanın yanacak. Abi. Abi. Bakayım. Yok o da değil. Orada da yok. Bakalım. Tamam burada da hiç kimse yok. Geç. Tamam tamam burada da yok. Artık arkadaşlar birisini kesmem lazım. Gel gel ay kesek kesek. Şu kapıları kapat. Şuradaki kapıları kapat. Şuradaki reaktör vereceğim ama. Şuradakilerini de kapat. Gel gidelim gel gel gel. Şu önüme geleni bir keseceğim şurada. Anne kamera var. Kamerada kesemem. Abi elektriğe gidin ya. Ananın ki. Kaç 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 kaç. Ananın. Oh. Arkadaşlar tam da çıkıyordum oradan. Gördünüz. Tam da çıkıyordum. Son anda şey yaptık. Arkadaşlar bunu dedim. Arkadaşlar gördünüz. Son anda şey yaptık. Ben skip verdim. Oy! Gitmemem lazım. Hayır. Hayır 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 ya. Nereye, nereye gidiyorum ya? Burada hile yoksa ben neyim ya? Kapat lan bütün kapıları. Kapat. Buradakilerini de kapat. Double kill yap bakayım. Hadi geçersiniz siz. Ha geçersiniz. Hadi kesin.
Elektrikleri kesin. Şunları dış yapın. Gel bakayım. Gel kes. Gel şunu şunu kes. Bütün kapıları kapatıyorum arkadaşlar. Adam iyi kessin diye. İki de hemen hemen arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorumda paylaşmayı unutmayın. O güzel yorumunuzu bana gelecek. Ben de kalp bırakacağım. Kalp bıraktığım bildirimleri hemen size gelecektir. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.